Abi en zor maça kadar en zor ikinci maçtı bu. İnanılmaz kritik 3 puan. Yani altın değerinde koyayım. Ne altını? Bitcoin değerinde usta. Allah'ım çok şükür ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım çok şükür ya Rabbim. Çikolata mukolata ben çok kötüyüm Umur.
Tamam. Şey buzdan mı, kalın buzdan mı?
Usta kalın getir, bir tane getir. Aa çok kötü oldum enişte. Abi inanılmaz kritik bir 3 puan. 3 puan çok iyi ama şöyle bir gerçek var. Maç için ekstra sevineceğimiz mevzular var. 1. Kerem Aktürkoğlu. Bir gol bir asist. İnanılmaz ihtiyacımız var. Bak hepimiz transfer döneminde tamam orta saha forvet istedik ama hepimiz sol stoper de istedik. Ama kanat da istedik enişte. Çünkü Kerem o kadar sıçıp batırmıştı ki Kerem bugün müthişti. Yine ıskaları var. Bunlar olacak. Bunları Kerem Galatasaray'da da yapıyordu. Ama ne yapıyordu? Kerem Galatasaray'da topa ıska geçiyordu. Topu dikiyordu. Golünü de atıyordu, asistini de yapıyordu. Topçu gol kaçırır. Ama Kerem bugün inanılmaz iyiydi. Golünü de attı, asistini de yaptı. Kerem'den beklenti tam olarak bu. İki, maçın adamı kesinlikle İsmail Yüksek. Birinci golde de vardı. İkinci golde de vardı. Üçüncü golde de topu ilk kesen adam. Guendouzi. Müthiş. Bak müthiş. Müthiş. Şimdi Kante'yi eleştirenler var. Ben bugün bir tweet attım. Belki görmüşsünüzdür. Ben bugün Kante işini çok sıcak değildim. Ama Kante'nin bugün sönük gözükmesinden bir sebeplerinden biri, maçı izlerken dikkat ettiyseniz Asensio kanatta olduğu için, ki Asensio çok fazla kademe yapabilen bir adam değil, Kante sürekli Asensio'nun kanadına kaydı. Sürekli Asensio'nun açığını kapatmaya çalıştı. Sürekli hep oraya kaydı. Ha, Kante %100 mü? Kesinlikle değil. Yani bugün aramızda en futbolu bilmeyen adam dahi 3 tane maçını izlemiştir Kante'nin. Doğru mu abi? Futbolla çok alakası olmayan, tabii ki o Kante bu Kante mi? Tabii ki de değil ama. Oğlum beyaz çikolata ne ya? Ha evet. Ama bugün Kante'nin böyle gözü hani yok dedik ya. Kante sahada yok yorumları yapıldı.
Kante çıktı, orta sahayı nasıl verdin ama?
Bak.
Kante çıkınca orta sahayı direkt Trabzon aldı bu sefer.
Kante'nin bugünkü en büyük görevlerinden biri Asensio'nun arkasını toplamak oldu.
Yoksa yani bir Anadolu maçında bu Kante'yi görmeyeceksiniz zaten, merak etmeyin.
Tabii canım.
Yani Anadolu takımlarıyla oynadığında Fenerbahçe böyle bir Kante olmayacak. Onun dışında iki golde de hala Oosterwolde'nin hatası var. Bana göre. İlk golde %60 hatalı.
%100, %100.
İkinci golde hatalı zaten. <clears throat> Asensio yine yapması gerekeni yaptı. Yani Asensio'dan kimse kanada topu at, adam eksilt, adam geç, kimse yani dikine kat et, kimse böyle bir şey beklemedi.
Ya.
Zaten kanat gibi de oynamadı.
Çok temiz top oynuyor Asensio ya. Çok temiz top oynuyor abi.
Müthiş, müthiş, müthiş.
Yani müthiş top oynuyor ya.
Müthiş. Ama Guendouzi ve İsmail. Böyle bir şey yok dayı.
Ya Trabzon orta sahası sağdan silindi abi. Olay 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 hiç yok maçta.
Bir de bilmiyorum şu an aramızda Trabzonlu arkadaşlar var mı?
<laughs> Pek sanmıyorum. <laughs> Yani şu an pek yoktur gibime geliyor.
Trabzon iyi top oynadı.
Ya Trabzon 90 dakika boyunca iyi mücadele etti ama Trabzon ben ikinci yarı özellikle pek şey yapmadım yani Trabzon'u.
Ne yapmadın?
Ben beğenmedim pek.
Ha.
Yok abi. O sene bu sene galiba artık ya.
Bir daha söyle.
Fener bilmiyorum da yani.
Daha bunu söylemek için çok erken.
Evet. Ama Fener'de bir şeyler değişik yani daha önceki senelere göre.
<coughs> Söyleyeyim. Ali Koç gitti.
<laughs> Gelecek mi oğlum Mayıs'ta aga geri?
Ne? Niye gülüyorsun? Yani çok basit bu sorunun, Fener'de bir şeyler değişti falan. Yo, Ali Koç gitti. Yani bu kadar. Bunun ötesi berisi yok. Adam. İsmail'im kartvizit attı sahaya. Abi İsmail'le Guendouzi
Çok iyiydi. Çok çok iyilerdi.
yani abi bu Guendouzi bu ligde eleştirildi ya. Ya Guendouzi eleştirildi ama koyayım.
Guendouzi ama şöyle Galatasaray maçında ilk maç çok iyiydi. Sonra birkaç maç kötüydü Guendouzi.
Abi bak Guendouzi'nin ben Eyüp'e Konya'ya oynamasına ihtiyacım yok. Ben bunları yenerim.
Yani
Bak atladığınız bir nokta var sizin. Bir noktaya hakikaten hesap edemiyorsunuz. Ben bunları yeniyorum. Ben bunları Guendouzi'siz de yenerim. Guendouzi bana Galatasaray maçında lazım. Bana bugün lazımdı. Trabzon maçında bak yine oynadı.
oynadı oynadı. Çok iyi oynadı bugün.
Yani Guendouzi'nin Eyüp maçında uçup kaçmasına gerek yok. Guendouzi'nin Karagümrük maçında uçmasına gerek yok. Guendouzi bugün uçacak. Uçtu da.
Çok iyiydi ya. Valla Fenerbahçelileri tebrik ederim.
Ben Guendouzi bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Alanya maçı harici ben Guendouzi'nin kötü oynadığına da hiç şahit olmadım.
Taraftar taşkınlık yaptı mı?
Yo.
Sıkıntısız doğru düzgün bir maçtı ya.
Saha içinde de bir şey olmadı.
Evet abi.
Abi de zevkli. Abi büyük maçlar böyle olur aga. Yani Fenerbahçe taraftarı yazın Asensio'yu istemiyordu.
Usta o a**lardan biri de benim.
Sen de istemiyor muydun?
Korkuyordum kronik diye.
Ha, sakatlık muhabbeti.
Yani yoksa Asensio'yu istemeyenin kafasını de yani bir Mesut Özil gibi göze girmesin diye tırsıyorduk.
Yani.
Usta yani Beşiktaş yeni transferleriyle tabii ki şimdi daha şey oldu ama Trabzon hala Beşiktaş'tan iyi.
Yok canım, ben bugün Trabzon...
Yani Trabzon bugün kötü müydü?
İkinci yarı Trabzon benim beklentimin çok altındaydı.
Usta bu Trabzon sizi yener.
Trabzon bizi İnönü'de.
Yani İnönü'yü falan konuşmadık. Ama yener sizi.
İmkanı yok.
Usta adamı bak orta saha orta saha aldım açığına koyayım.
Aga Trabzon kötüydü kötü. Yoksa Tedesco vallahi çok kötü değişiklikler yaptı. Bak vallahi çok kötü değişiklikler.
Belki de Tedesco'nun... Beyler şu siyah beyaz kalbi durdurun da banlanmayın abicim. Sarı laciverte de gerek yok. Muhabbet edelim. Usta belki de Trabzon'un kötü olma sebebi Trabzon mu ikinci yarı kötüydü yoksa Tedesco mu Trabzon'un oyununu bozdu?
Heh. Bence Trabzon kötüydü.
Ben kesinlikle katılmıyorum.
Abi bak şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe bak evet Fenerbahçe Nene ile şeyi oyuna soktu.
Bak İsmail değişikliğine kadar sıkıntı yoktu. Abi İsmail'in de koyuldu yani. Musaba'yı.
Musaba'yı oyuna soktu. Trabzon orta sahayı aldı.
Evet.
Gitti ondan sonra Yiğit Efe'yi çekti. Ben bekledim ki Trabzon 10-15 dakika sağdan soldan orta aç.
Oğlum Yiğit Efe ile Fenerbahçe beşliğe döndü koyayım.
Tamam beşliğe döndü ama Trabzon hiçbir varlık gösteremedi ki oğlum, topu Fener oynadı.
E tamam. Bak dayıcım. Fener Trabzon'u kitleyen kesinlikle ve kesinlikle bak dur bir dakika.
Bak katılıyorum.
Bak sakin ol.
Ben sana katılıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Trabzon'u kitleyen Umut'u aldı ya Tekke.
Evet.
Umut'u aldıktan sonra Fenerbahçe oyunu merkezde tutmaya çalıştı.
Tamam.
Kante'yi çıkardı ama Asensio'yu içeri attı.
Asensio'yu aldı. Okey tamam bak ben onlara bir şey demiyorum. Ama Fenerbahçe, Trabzon şunu yanlış yaptı. Trabzon oyunu almışken gitti. Son artık 7-8 dakika.
Ne zaman oyunu aldı abi Trabzon?
Abi Trabzon 8-10 dakika oyunu aldı.
Tam 8-10 dakika aldı. O da olur abi.
Abi zaten o kadar olacak.
Trabzon'da oynuyorsun.
Ama son 10 dakika bak sana bir şey söyleyeceğim. 87'den maç bitene kadar Trabzon'un hata var mı?
Ne?
87'den maç bitene kadar Trabzon'un hata.
Yok.
Yok. Savic'le şeyi sokuyor oyuna. Ne anlam abi?
E tamam abi.
Bak şimdi sen şunu diyorsun. İçeride Onuachu var, Umut Nayır var değil mi? İki tane daha uzun sokayım, Savic'i, Okay'ı sokayım.
Hı. Evet.
Orta keselim, birisi kafa vursun.
Evet.
Tamam da baba içeri sen 4 tane adam koyarsan eğer kim açacak ortayı?
Abi hayır. Bak orta açmalık bir durum yok. Adam doldur boşalta döndü oğlum.
İşte boşaltamadılar. Doldur boşaltamadı işte.
Tamam da onu kanat oyunu kurayım diye yapmadı ki. Ben dedi içeri doğru dedi şişireceğim dedi.
Tamam ama top sende değilse nasıl şişireceksin?
Ama Fener bozdu onu.
Bence yanlış değişikliğiyle biraz Fatih Tekke kendini sıktı.
Bir tarafta Nene bastı, bir tarafta Musaba bastı. Hep, bak dikkat et, bütün toplar Sidiki Şerif'e atıldı.
Evet.
Sidiki Şerif'e atılan topların hepsi indirildi. Hepsinde Musaba yanındaydı.
Ya valla bilmiyorum. Bence <coughs> Fatih Tekke çok şey yapamadı orayı.
Yok ben kesinlikle ve kesinlikle Tedesco'nun planı bozduğunu düşünüyorum. Trabzon 16 maçtır derbi kazanamıyor. Üf. Yani olabilir abi, bu tekkeden önce de demek ki kazanamıyormuş.
Fenerbahçe maçını mı?
Derbi kazanamıyormuş.
Hiç Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe.
Herhalde. Pep Guardiola Klopp tartışsa böyle olur. <laughs> Güzel.
Öyle abi.
Ya vallahi abi bir şey söyleyeceğim. Özet izleriz tabii ki. Ama ben Tedesco'nun payının olduğunu düşünüyorum ya. Yani Umur'a hiç katılmıyorum bu konuda.
Ya ben Tedesco maçı verebilirdi düşüncesindeyim biraz.
Yani Genduz bak mesela ben de İTF değişikliğine katılırım. Hadi her şey yolunda gitti. Beşiktaş 3. bitirdi. <laughs> Sence playoff'lara atlayıp gruplara kalabilecek mi?
Oraları çok karıştırmayın. Yazın onlar.
Aa bak tweet bu. Bütün derbiler. Evet.
Çok kötü karne be abi. 16 maçtır derbi kazanamamak çok kötü iş.